Saygıdeğer dostlarım, hayırlı günler olsun inşallah. Adalet Bakanlığı tarafından yapılacak olan zabıt katipliği uygulama sınavı yirmi altı Nisan Pazartesi günü başlıyor. Bu sebeple sizin iyiliğiniz için videoyu can kulağıyla sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ederim. Bilmeniz gereken her şey bu videoda var arkadaşlar. Buyurun bakalım, ne yapmamız gerekir? Nasıl başarılı olabiliriz? Nasıl atanabiliriz? Nelere dikkat etmemiz gerek? Bakalım arkadaşlar. Bir kere zabıt katipliği sınavı hem sözlü hem de uygulamalı yapılmaktadır. Uygulamalı sınavda size komisyon tarafından verilen bir metni üç dakikada doksan kelime ve üzerinde yazmanız gerekiyor. Arkadaşlar, yanlışsız ve tekrarsız yazmanız gerekir. Bu nedenle sınavda başarılı olabilmek için verilen metne sadık kalıp kalınmadığına, yanlış yazılan kelime sayısına, kelime ve cümle tekrarına, satır atlanarak anlam bütünlüğünün bozulup bozulmadığına bakılmaktadır arkadaşlarım. Yanlış yazılan kelime sayısı toplam yazılan kelime sayısının yüzde kırkından fazla olmamalıdır. Mesela atıyorum üç dakikada üç yüz kelime yazmış olsanız bunun yüz yirmi kelimesi yanlış olabilir. Üstü elenmenize sebep olacak. Atıyorum üç yüz kelime dedim sadece. yüz kelimede yüzde kırkına alacaksınız. yüzde kırktan fazla yanlış olmayacak. E tabii ki yüzde on, yüzde beş sizin kazanmanızı da sağlayabilir. Kurala göre arkadaşlar metnin anlam bütünlüğünü nasıl bozduğunu anlarsınız. İki satır ve üstünde atlayarak yazarsanız ya da on dört ve üstünde kelime atlarsanız metnin anlam bütünlüğünün bozulduğu anlaşılmaktadır ve elenmenize sebep olacaktır. Bu sınavda size verilen metinler nereden gelir? Bakanlık açıkladı arkadaşlar. İnternette o metinleri görebilirsiniz. Word olarak da indirebilirsiniz. P D F olarak da indirebilirsiniz. Çalışmanızı öneririz. Bu sınavda size verilen metinler bakanlık internet sitesinde bir hafta önceden verildi. U Y A P sistemindeki daktilografya metinlerinden seçiliyor bunlar. Sınava girecek adayların F ya da Q klavye ile kullanabilme hakkı vardır. Yalnız isterse kendi klavyesini de yanında getirebilir. Arkadaşlar burada bir marka verdim ama o sınavda en fazla kullanılan klavye markasıdır. A dört Tek K M yedi yüz yirmi marka ve modele sahip klavye genellikle kullanılır. Nasıl yüksek kelime yazarsınız? Bazı adli terimler önceden çalışılırsa çok daha iyi olur. Çünkü sınavınızda karşınıza çıkan metinler içerisinde adli terimler çokça olacak. Bunları önceden çalışmanızda fayda var.
Ayrıca önceki sınavlarda çıkmış metinleri kendi evinizde çalışabilirsiniz. Normal bir metin yazmaktansa daha önceki sınavlarda sorulmuş metinleri yazarak çalışmanız size fayda sağlayacaktır. Eğer bu sınavı geçerseniz sözlü sınava çağrılacaksınız. Şimdi ikinci kısma geçmek istiyorum. Sözlü sınavda karşınıza ne gelecek arkadaşlar? Sözlü sınav konuları nelerdir? Adayın atanacağı kadronun gerektirdiği mesleki bilgilerden kırk puan alacaksınız. Atatürk ilke ve inkılaplarından yirmi, genel kültürden yirmi, bir konuyu kavrama ve ifade yeteneğinden yirmi. Toplam yüz puan üzerinden değerlendirileceksiniz. Zabıt katipliği alımında hem uygulamalı hem sözlü sınav olduğu için başvurularınızı belirtilen adliye komisyonuna yapmalısınız. Başvurularınızı o belirtilen adliye komisyonuna yapacaksınız. Sıralama en yüksek puandan aşağı doğru inmektedir arkadaşlarım. Eğer cezaevlerinde görev yapmak isterseniz eski ismiyle cezaevi katibi, yeni ismiyle bilgisayar işletmeni de olabilirsiniz. Bu alımlarda daha hızlı yazan daha avantajlıdır arkadaşlar. Bu yüzden hızlı ve doğru yazma teknikleri kurslarına katılmanız size çok büyük avantajlar sağlayacaktır. Bu arada zabıt katibi oldunuz diyelim. Hangi görevleri yapacaksınız? Göreviniz nedir? Bunları da size bir açıklama gereği duyuyorum. Mahkemelere ait tüm yazışmaları vaktinde yapmak, dava dosyalarını düzenli ve sıralı bir şekilde bulundurup saklamak, duruşmalara katılıp hakim nezareti altında olayı tutanağa almak, mahkeme dışında hakim veya naip huzuruyla yapılacak tüm işlerde hazır olmak, cevabı zamanında gelmeyen müzekkerelerin takibini yapmak, deftere sayfa numarası vermek, deftere mahkeme mührünü basıp hakime imzalatmak, açılan her bir dava için ayrı bir dosya düzenlemek, her türlü tebligat işlemlerini düzenlemek, tutuklu sanığa duruşma gün ve saatin tebliği için cezaevi müdürlüğüne yazı yazmak, duruşma günü listesi hazırlamak, ara kararların yerine getirilmesini sağlamak, keşif, otopsi, yer gösterme, ölü muayenesi ve duruşmalarda hazır bulunmak ve tutanakları imzalamak, işi biten dosyaları arşive kaldırmak. Yani karşılaşacağınız durum bu arkadaşlar. Zabıt katipliği sınavına girdin, uygulamayı geçtin, sözlüğü geçtin, katip oldun. İnşallah gönlüne göre versin Rabbim. Karşılaşacağın durum bu. Çok yakında Adalet Bakanlığı on bin personel alacak ve bunun üç bini de zabıt katibi olacaktır demiştik. Ve üç bin altı yüz beş tane devletimiz alıyor arkadaşlar. Evet, hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Biz bize düşeni yapıp sizi bilgilendirdik. İnşallah nasiplenirsiniz. Hayırlı günler olsun inşallah arkadaşlar.